Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birden yüze kadar olan çift sayıları alt alta yazdıran programı yazacağız. Kütüphanelerimizi yazmakla başlıyoruz. Include Studio ve temel kütüphanelerimiz Yonyo'yu ekledik arkadaşlar. Fonksiyon yazacağız. Fonksiyonumuz void main olsun. Bir integer i ifadesi tanımlıyoruz arkadaşlar. Ve birden yüze kadar olacağı için bir for döngüsüne ihtiyacımız var. İ sayımız birden i yüzün de dahil olmasını istediğimiz için küçüktür işareti koyuyoruz. İ küçük eşit yüz ve i'nin birer birer artmasını istiyoruz. Parantezimizi açtık. Şimdi arkadaşlar bizden çift sayıları istediği için bir koşullandırma gerekiyor değil mi? O zaman biz if koşulunu kullanacağız. Burada sayımız çift olma durumu nedir? ikiye bölündüğünde sıfır kalanını veriyorsa. O zaman biz şunu diyeceğiz. İ bölüm i bölüm iki eşit ise arkadaşlar, iki eşittir koyuyoruz eşit ise dediğimiz zaman sıfırsa eğer, parantezimizi tekrar açıyoruz ve diyoruz ki yazdırıyoruz artık buraya kadar. Yüzde de alt alta dediği için arkadaşlar slash n'yi kullanıyoruz. Alt alta dediği zaman slash n ifadesini kullanacağız. Ve tekrar integer'daki tanımladığımız i değişkenini de buraya yazıyoruz. Ve çalıştıralım arkadaşlar. Bir for'da daha noktalı virgül hatasıyla karşılaştık. Şimdi çalıştıralım. Evet arkadaşlar, görüyoruz ki iki, dört, altı, sekiz diye ikişer ikişer artaraktan yüze kadar, yüze dahil olmak üzere döngümüzü yazdırdık. Bu da bu kadar arkadaşlar.